Ayağımı nasıl değiştiriyorum? İğnemi yukarı alıyorum. Hem ayak değiştirmeyi de göstermiş olayım. İğnemi yukarı aldım. Şu arkada kırmızı bir tuş var. O tuşa basıyorum. Ayağı bana atıyor. Benim makinem Pfaff Tipmatik 1147. Ama 3 aşağı 5 yukarı bütün makinalarda mantığı aynıdır. Geliyorum, kıvırma ayağımı koyuyorum. Tam şu çizgi, yani şuradaki demir şuranın altına gelecek şekilde getirip ayağımı indirdiğimde zaten o onu yakalıyor. Şu kumaşımı bırakayım. Şuraya giriyor. Bakın tık dedi, oturdu. Yukarı kaldırdığımda artık ayağı almış oldu. Geliyorum. Dediğim gibi arkadaki tuşa basıyorum. İğnem yukarıda. Bakın yukarıda. Basıyorum. Bu ayağı çıkartıyorum. Geliyorum. Düz dikiş ayağımı alıyorum. Yine aynı demir burada da var. Buraya geliyorum. Yakalayacağım <clears throat> yere kadar indiriyorum. Tam yakalayabilmesi için oturtuyorum. Bakın tık sesi geldi, oturdu. Kaldırdığımda ayakla beraber kalktıysa tamamdır.